<laughs> Yanlış yola gitmişler. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Antalya'dan herkese çok selamlar. <laughs> Türkiye güzeli.
Yürü gene yürü.
Türkiye güzeli.
Seninle mi uğraşacak?
Saçlar nasıl ya? Gel, biz gezmeye gidiyoruz gene.
Helal. Birazdan ben de
Kahvaltıyı yaptık.
Kocaman böcek vardı şurada.
Dışarıda bir dolanıp geleceğiz.
Hemen. Valla ben havayı ben üstüme ceketlerimi almadım.
Vallahi ben de almadım üstüme bile ben.
Vallahi ben de ince ceketimi giydim.
Gerçi bir yakın olmasın. Bir yürüyeyim yirmi dakika neyim.
Yakın.
Lan yirmi dakikası bir saat yürüyeceğim.
Teyze sen biliyorsun değil mi?
Gerçi yürüme diyorsun ya o işi oluyor.
Evet, dün gittik ya, gördük, yanından geçtik.
Şurası satılıkmış, şurayı alıvereyim.
Yakın değil mi?
Evet, Umay suyunu da götürdüm, götüremedim de. Umay prenses.
O zaman koşun. Hadi yarış koşun.
Prenses kızım benim, prenses kızım.
Hadi Umay. Bir, iki, üç.
Hadi koşun, hadi koşun, hadi. Nasıl şişir bak hele.
Ama havada buraya esiyor ama.
Keşke mavi ay- ayakkabılarını getirseydim. <laughs> Nasıl güler bakın hele. <laughs> Kameramı bir sileyim ya, durun da.
Biraz sonra on beş dakika çekeyim mi?
Umay. Kızım saçların seni seveyim ben.
Yani şunu alacaksın, nereye gideceksin şimdi?
Kezlik şunu al da gidelim. Binelim.
Şu be ben kırmızı hoşuma gitti.
Tamam onu alalım da götür bizi.
Ben de beyaz.
Kim alacak?
Seni. <laughs> Kezban bacın çok şık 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 şıksın.
Kızım bu olsaydı ben her yere giderdim.
<laughs> Kezban bir bana bir elbise getirmiş giyindi.
Ters koymuşsun Umay'ın resmini.
Ha?
Umay'ın resmini ters koymuşsun.
Ters mi Umay koydu herhal.
Eee sonuç?
Sonuç giymedim.
Giy ki mesela giy dedim güzel cenazı.
<laughs>
Umay!
Yok.
Şu var sanki.
Alışkın değilim ben öyle. Yani giyemem yani. Bilmiyorum, hiç giymediğim için. O siyah beyaz rengi Beşiktaş.
Onu yapacağız şimdi.
Ütülerini?
Silerim onu ben
Tamam sen onu ütüle, ben de senin nasıl ayağından giyeyim.
Giyer mi?
Değişik olsun. Siyah beyaz o. Bana olursa tabii.
Bu.
Evet ben biraz şişmanım ya.
Tabii ki ben sanki de sanki ya.
<laughs> Buradan gitmiştik. Kezban diyorum ki kız Kezban diyorum şuraya diyorum patates mi ektiler? Kız diyor. Kız diyor burada patates zaten vardı söktüler diyor. Bana şöyle sürmüşler sanki patates ekmişler gibi. Düden şelalesine gidiyoruz.
Onur gezeceğim işte.
Orada kokutmadığımız kaldı. Orada kokutalım.
He, Onur gezecekmiş de bir takipçim daha çağırdı eve. Aslında vallahi oraya gidecektik ama uzak yani.
Vallahi o da takipçilerimize gelsin. Okul var.
Onlar bize gelsinler. Bak Umay durmuyor arkadaşlar. Beni seven sayan Kezban bacımın ya evine gelsin yani beni görmek isteyen.
Vallahi biz aynen. Bir de okulumuz var bizim.
Evet. Görmek isteyene zaten YouTube'da yazdım. Uzak yerlere gidemiyoruz arkadaşlar. Umay durmuyor. Ben yani gelsinler diyorum. Bak Kezban gelsinler diyor.
Buyursunlar gelsinler vallahi.
Evet biz Kepez'de oturuyoruz.
Yakın. Bir de okulumuz var. Bakma sen yarın okula göndermedim ama yarın okula başlayacak yarın.
Umay'a bak hele.
Vallahi çıksın gelsinler yakın olanlar. Bankayı çarpma.
Geldik. İçeri gireceğiz şimdi. Şişer Umay hadi bakayım hele.
Hadi.
Düştü. Arkasından koşuyor Yaren düştü. Nasıl şımarıyor Umay?
Ayakları kayıyor ondan.
Yarın koydum.
Geçelim şöyle.
Değil mi şey, şelale?
Evet. Haydi hadi aç.
Umay da getir.
Abla o zaman buradan geçelim. Şurada çıkacağız. Tamam.
Kız abla diyor kolundan tutma yazık ablası.
Ama düşer, kayıyor.
Ha, kayıyor.
Gel gel.
Umay.
Ne? Bak bakalım var burada.
Alt tarafı daha güzel.
Gel abi. Gel abi. Gaza yağı.
Kazayağımı düşürelim Kezban girelim de.
Bak bak. Gördün mü?
Evet.
Gel.
Diş, diş yok onu yiyecek, kazayağı dürünecek.
Falan var burada. Ben çok korktum.
Geliyorum sen.
Ölürse şuraya koy beni.
Kabrime gelme istemem de. Ölürse Kezban'ı buraya gömeceğiz. Niye Kerzik? Niye gömelim seni buraya?
Onun tarafa baktın mı?
Ay Umay'a mukat olun. Korkuyorum.
Şuna bak abla.
Efendim canım. Umay'a bakalım.
Aa, sanki hiç gelmemişim gibi.
Üçüncü gelişimiz bu bizim buralara. Gördüm yani.
Oradan gitmeyiz yani. O tarafa gitmeyiz.
Bir mağarada bile burada kapak tutar mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Bekleyin beni ya, bekleyin.
Şöyle bir aşk istiyorum.
Şimdi birkaç kaygan zemin var işte.
Ya ya ya. Ama ya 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 gör.
Bir de kayar deriz.
İşte iniverdik hemen bir dakikada Kezban, kayar ineriz.
Ha? Yok kayar deriz.
Kendi kendine uçurumla dolaştım.
Allah Allah.
Bebiş, bebiş. Tamam dokun. Dokun. Dokun mağaraya. Ah, bunlar kalkerli ya. Ya ya. Korkuyor.
Çok korkuyor. Diye. Aa. Aa. Ne var bunlar? Ne yapıyor? Ne var?
Dur Kezban bacıma bakın hele. Sesinden ne? Ha, her gün görüyormuş Kezban. Aman köpek varmış da ona yaparmış. Kız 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 tavlıyor bakalım. Kağıt aman abo ısırır mı ısırır mı? Ay Umay Umay gel gel.
Bunlardan da lan. Gel gel. Gel bak.
Kız ısırır ney mi de? Bir yandan da korkuyorum vallahi. Ay. Umay, prenses kızım, prensesim.
Allah'ım ne günlere kaldık ya Rabbi.
<laughs> Niye kestik?
Aman papay.
Niye öyle dedim bacım kız?
Bak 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 bundan istemişler.
Umay geç de baksa kız.
Merhaba. Adınız? Allah'ım kurban olayım nasıl yarabbim. Yarın bak kızım. Ne kadar ki acaba şeysi? Ne kadar bunun şeysi? üç yüz elli mi?
Ben ağlamışım.
Onlar yiyor mu?
Ama yer abi.
Hadi ya. Onur.
Kaç liraymış ikisi?
Allah.
Ay ben alamam ki.
Çok ucuzmuş Kezgi.
Kaç?
Ama böyle eti bak bak bak.
yüz elli mi? Kaç lira?
Nesi var? Bir de insan olmayacak.
Anne ne kaç?
Diki kulağa söylenecek.
Anne bu ne seveyim?
Şey tamam gelmiyor. Oha mı?
Buna böyle güzel bir şey vesaire.
Lan bu da ben benim için çok söylüyorlar. Görüyorum. O ne? İyi. Ne?
Al, koktu koktu bak hele koktu. Korktun mu kızım, seni yiyecek miymiş o?
Ya şu çıkar kızım, sen şu çıkar.
Oy, atla sen kucağına. Hı. Korktu bir de onlardan.
Ablam.
Güneş vuruyor ya, ışık vuruyor.
Onu vallahi ses.
Umay neymiş o?
Bak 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 bak.
Şurada da ne güzel resimler var.
Umay.
Başım kaçın yavrum.
Korkuyor ya kendi var.
Alırlar.
<laughs> Korkuyor.
İşte şuraya atıverin Umay'a.
İyi ki de attı.
Ya çocuğumu atar mıyım şuraya?
Kızı bir olsa diyor, şakası diyor tabii kız. Şey, oradaki söyler sonra.
Biliyorsun çocuk, çocuğu bir şaka dedim canım iyi yani.
Hadi hadi bir bak bir koş. Ama bir de yanlış anladılar.
<laughs> Yok kız, iyi ki de yanlış anlatırlar.
Yavaş onu düşecek vallahi.
Fotoğraf çekeceğim bir Kazım.
Abi şöyle göster işte.
Gösterdim diyor.
Tavuk mu istiyor?
Sinirlendiler. Sinirlendiler.
Ne istiyor? Tavuk mu? Tamam.
Kazım bana fotoğraf çekiyor onlara bak hele. <laughs> Bak kez, kezik kezik bak hele.
Ya.
Anne,
<laughs> Kazım onlar çekiyor.
Gel.
Hadi gidelim. Hop dir bak hele, hop dir bak hele, hop dir. Teyze bakalım.
Sana emmi oldu diyorlar.
Kime?
Emmi oldu dediler.
Benim mi oğlum?
Efendim?
Orada yarasalar var. Yuvalar orada.
Ay nasıl ses geliyor yarasalardan.
Aha bu yarasalar bana doğru gelse ben ne kaçacağım hiç bilemem.
Abu korkarım ben onlardan tercih.
Yuvalarına baksana abla, içlerine baksana. Eğer çıksalar var ya olduğu yerde aşağı aşağıya atlarım vallahi.
Yüzümü iyi bilir yüzümüzü. Fotoğraf çekilmeyi hiç sevmiyorum ha, hiç. Sevmiyor. Kazım fotoğraf çekmek istiyor. Efendim anneciğim.
Abla bak, ciddi ablacığım bak. Kabağını buldum ben senin.
Lütfiye bacım Kezban kabağını bulmuş senin. Çiçek dolduracağımısın.
Bak çiçek yaptı.
<laughs> Çiçek kız diyor Kezban da. Kabak mı sandın? Ay ben böyle çiçekleri gördüm hiç dayanamıyorum yani.
Oğlum nereye gidiyor?
Nereye gidiyorlarmış?
Buradan geçeceğiz, buradan.
Oradan mı geçiliyor?
Yukarıdan çıktı.
Öyle <laughs> dersen fotoğraflarımızı paylaştık.
Ee,
Umay. Niye ölüyor Kezban? Bunu kavanoz bozuk bunların.
Cılısular bir Türk kahvesi sipariş verdik.
seksen T L'ye tanesi, ben içmem.
Bunlar da seksen T L'ye bir şey zannediyorlar herhalde yani. Almadılar da neyse zorladım ben bunları. Aldırdım. Hı?
ama ablam işte.
Yok kız aldım onu ben. Ben ödeyeceğim dedim ya.
Ha. <laughs> Ablam bu kız abla o kadar uyuma.
Yazık değil mi kız?
Ne var anam?
Yemin ederim. Sana da kola sipariş edecek.
İstemiyorum.
Ben alacağım sana. Paranı veririm ben sana.
Ama Yarencim, şuraya bir kere geliyoruz.
Evet.
Şelalelerine yani. Elegans takılalım lütfen bugün.
Aynen bir şey olmaz abi sana.
Aman gelsene bir uyuduğumuz.
Abu abu suya niye düşecek kokuyor?
Ab, onu, onu, onu. Tam ben vereyim sana.
Hayır valla paramı harcadım.
Havanız bozuk mu dedi?
Niye?
Kahveye seksen lira veriyorsun.
Bak ben canım beni Allah Allah besler içmeye yordu. Ama ne yapacağız senin dediği gibi onu bir defa geleceğiz şuraya.
Neyse.
Arkadan.
Vallahi nasıl güzel hava bir görseniz. Hiç üşümüyorum yani. Köyde olsa şimdiye donardım.
Kahvelerimizi içtik, sohbetlerimizi ettik efendim.
Bunlar kahve içtiler.
Şimdi de kartlarımızla ödemelerimizi yapacağız. Kız burada yemek de varmış. Geldik yemek mi yesek ki? Bir bin lira da burada harcıyor.
Kerzi, yemeklerde Kezban'dan. <laughs> Ben içmedim kahve. Bu içti içti Kezban'la Kazım. seksen T L'ymiş. Vallahi içmedim. Yarın de kola içti. Umay durmuyor, durmuyor. Bakın hele. Bak bak. Anne nasıl kaçarak geldi. Hadi git hadi hadi. Hadi öden bakayım kayfelerin parasını. Öden. Umay. Teyzesi yanında. Gidiyor Umay. Umay gidiyor. Gidiyor gidiyor.
Benim sigara bırak.
<laughs> Yaren bak Yaren. Uf, çıktık. Ben su hışırtısı bazılarına çok güzel geliyor ama bana kafam ağrı diyor suyun hışırtısı.
Vallahi yolda yolakta böyle geziyorum ben işte.
Telefonumda şarjı çok az kaldı arkadaşlar. Eve gidiyoruz.
Şu an şu
Zaten ev yakın buraya.
Ya Rabbi.
<laughs> Huma'ya bak, uykusu geldi.
Bugünlük de bu kadar olsun.
Bu kadar kaybettik.
Yeter ya.
Kızım Antalya'da yol nasıl kaybediyor? Daha evimiz çıkıyor.
Ama Cadaloz kaybettik.
Kedi kızın hem salatalığı yok hem, hem de yeşil soğan yokmuş.
Bastın mı?
Keşke pazara giderken alsaydım.
Ya da aklım orayı kırsın.
Ne var burada?
Bastın diyorsun da.
Ama olsun ne var sanki? Biz geldik, Umay uyudu. Gelirken o da yatıyor da.
Yaren lambayı açabilir misin canım?
Ne kıklamayı.
Kalk karanlık herhalde. Perdeler kapalı ya.
Ana.
Yaren'le ikimiz bir kısır yaptık. Keziban da ortalığı topladı. Çay demledim.
Şeker istiyorsun ona bak.
Kısırımızın salatalığı yok ama. Gelirken pazara uğrayacaktık. Onda şarjım yoktu. Hem de Umay da uyudu. Şeysiz yaptık, onun adı ne? Yok nasıl güzel olmuş.
Güzel olmuş vallahi.
Ha. Şey, onun adı ne? Salatalığı yok ama yine de iyi oldu. Yeşil soğan da yok. Kuru soğan doğradım.
Limon.
Ya şelale güzeldi de kafam ağrıdı biraz benim de.
Yani iki dakika. Suyun sesinden benim de ağrıdı kafam. Su sesinden.
Hı, bana da şöyle.
<laughs>
Limon sıkabilirsin sen. Kezik önce geldiğimizde kuşun sesi çıkmıyor. Şimdi nasıl çıkıyor sesi?
Sen konuşuyoruz ya ondandır o.
Ee. Aman Umay uyanmadan çayımızı içelim de. Beş dakika şöyle çeksin. O niye sarı açıp demledin?
Yarın ne ya?
Hmm.
Yoruldum kız ben de.
Üstüne bir de kuru soğan doğradım. Yeşil soğan yoktu ya. Yaran diyor kuru soğan doğranmaz diyor. Ben de kuru, yeşil soğan yok ya, doğradım üstüne.
Vallahi güzel olmuş.
Evet. Ben yaptım.
Git acele dediler yani.
Hı, ver ver mi?
Ben yaptım ama güzel olmuş. Doğru.
Vallahi güzel olmuş hakikaten.
Yaren Yaren de pembe dikildi kız yapana kadar. İki domates doğradı. İki, ama limondan o sıktı. Şöyle şeyde iyi. <laughs> Bu da öyle oldu ya, bir dahakine dedi salatalığına soğan doğrayacak iyi.
Kerzik sen bugün diyette değil miydin canım?
Sabah da vallahi sen hiçbir şey yiyemedim. Dur şunu bir arayayım.
<laughs>
Sabah ama ekmek, vallahi akşam ekmek almaya gideceğim kendime.
Sabahleyin küçük ekmek almış diyor ki diyetteyim ben diyor. Küçük ekmekle ağzım.
O ekmek değildi ki.
<laughs> Neydi ya?
O simitti. Poğaça.
Hayatım sen hiçbir şey yememen lazım.
Ama olur öleyim.
Vallahi ayağım, ayağımı da uzattım ya, ne oluyor, ayağım ağrıyor.
Ekmek al.
Yol yürüdüm mü ayağım ağrıyor.
Ondan sonra yarın vallahi hemen hastaneye yatırırlar beni vallahi.
Olmuyor arkadaşlar.
Ölürüm vallahi.
Benim canım var. Vallahi bakma sen benim şey olduğuma.
Yani bünyene göre diyet yapmak zorundasın.
Ben de öyleyim Kezban valla.
Hemen öyle pat diye her şeyi bırakmamalısın da. Ee, yani kerzik.
Diyete gerek yok ki. Evde zaten diyet.
<laughs>
Bir kiriktirmem. <laughs>
Yok. Her halükarda diyet.
Aa bak.
Ket, ket benim toz biberim var kıpkırmızı. Ben kendim yaptım. Ana. Ben sana son bir şey de özlerim diye. Şöyle sevmem kıpkırmızı. Bir de enişten şöyle almış koskocaman kuru. Öyle duruyor. Zehirli bazı şunun kadar var içi dolu.
Peki göstereyim ama.
Bu kuş ne diyor kız?
Ne Ne bileyim ötüp duruyor.
Ay Umay uyanmasa var ya Rabbi.
Beş dakika oldu mu şey yapalım ya, kapatayım ben.
Şu an üç buçuk dakika oldu.
Dişim, Esma dişim takılıyor.
Vallahi boğazıma tıkadı.
Dişlerim yani.
Niye?
Boğazıma tıkadı bir iş.
Dişlerimden yiyemiyorum ki.
Öyle dediğim için ne? Hayatım herkes kendine yapar yani, ben karışmam.
Ben yemem deneye burada.
Ne?
Deneye biraz daha.
Kezban ekmek yemediğin sürece var ya insan kilo almıyor. Ekmek yemeyeceksin.
Abla ben çekmek etmeyeyim ki.
Hamur işi yemeyeceksin. Mesela dün arkadaşlar dün takipçilerimiz bazıları yazmış da yiyorsunuz diye.
Vallahi ben makarna dayanamam.
Kezban'ın kaynanası hazırladı. Allah razı olsun. Bir sürü öteberi hazırlamış. Ya biz yani hepsini yeme biz yemedik ki yani. Eve koymuş akşam biz çayla tepsi içtik ki tepsiyle yedik. Zaten ben dişlerimden yiyemiyorum ki sert olan bir şey zaten yiyemem. Zaten çarşı ekmeğinin de içini yiyorum yani. Yumuşak şeyleri yiyorum. Dişim takma olsa da yiyemiyorum.
Oh be.
Niye?
Aynen kuş sustu.
Kafam ağrıdı.
Vallahi kafam ağrıdı nasıl?
Benden mi?
Sen ne? Sana burada çakarım.
İçine dört tane domates doğradık. Büyük değildi. Maydanoz doğradık. Marul doğradık arkadaşlar. İçine de soğanını öldürdüm. Üstüne de bulguru döktüm göz kararı. Ondan sonra ağzını kapattım. Bir bardak da sıcak su döktüm. Dinlendi. Malzemelerini döktük. Elimizle yoğurduk yani. Bir de limon, yağ.
Ama artık bulgur değil ya.
<laughs> Bazıları başka türlü yapıyor ama.
Hı.
Bulgur da.
Aşkolar beş dakika oldu.
Şöyle.
Neyse arkadaşlar. Bir kısırımızı yiyelim. Umar uyanmadan çayımızı içelim. Şimdi buraları devirir geçer. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Videomu kapatmadıydım. O yüzden kapatayım dedim. Kendinize iyi bakın.
Bay bay. Bay bay.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.
Olurum gene hadi.